Parlak, hoş bir cumartesi günüydü. Sakrota on beş, Yuhaf ise yirmi altı yaşındaydı. İki kız kardeş iyi vakit geçiriyordu. Kısa bir süreliğine gezegendeki tüm kötü olayları unutmuşlardı. Kanatlar Angel Monikler için bir zorunluluktu. Angel Moniklerin çoğu kanatlarını on iki yaşında çıkarırdı. Şöyle diyebilirsiniz, şimdi ne saçmalıyorsun? Bunun Sakrota ile ne ilgisi var? Ve haklısınız, şimdi o noktaya geliyorum. Sakrota on beş yaşında olmasına rağmen kanatları hala çıkmamıştı. Evet, kanatları olmayan birkaç Angel Monik'ten biriydi. Bu yüzden ablası Yuhaf güneşli bir cumartesi günü ona yardım etmeye çalışıyordu. Yuhaf kız kardeşine yüksek bir noktadan baktı ve Sakrota'ya uçmaya ihtiyaç duyduğunu hissetmelisin. Aksi takdirde büyük bir dezavantajın olur dedi. Sonra yüksek, yüksekten atladı ve kanatlarını açtı. Ardından Sakrota'nın yanına indi. Sakrota donmuş bir yüzle ablasına baktı ve şey söylemesi yapmaktan daha kolay dedi. Yuhaf kız kardeşine sinirli bir yüzle baktı. Sakrota bu bakışı anladı ve tamam deneyeceğim. Her ne kadar yapma şansım düşük olsa da dedi. Yuhaf'ın sinirli yüzü mutlu oldu. Saniyeler sonra Sakrota iyi bir yükseklikteydi. Aniden atladı ve kanatlarını çağırmaya çalıştı ama anlamsızdı. Düşmeden önceki son saniyede düşüşten kaynaklanan hasarı azaltmak için zırhını çağırdı. Yuhaf çekingen bir sesle sanırım başka bir gün denemek daha iyi olur dedi. Sakrota üzerindeki tozları temizledi ve bu güneşli günde yürüyüşe çıktı.
Eğer bu hikaye ilginizi çekiyorsa hikayenin tamamını kanalımda görebilirsiniz. Sizi kanalıma bekliyorum. Pişman olmayacaksınız, umarım.